Selamlar Fatih Leon izleyicileri, Fatih Leon'u sevenler. Bugün God Tycoon oynayacağız. Evet, God. Yani Tanrı oyunu. Neyse, kapattım. Koş koş koş, al şu parayı. Oh. beş yüz. Lan hoşt. Bak valla içinden geçerim senin ha. Lan hoşt. Götün yiyorsa beni yakala. Tek istediğim kılıçtı. Kılıç, kılıç, kılıç. Ve bam. yedi K oha. Bu bitti. Sıra bunlarda. Bam. Bam, bam, bam. Bam. Owner door. Door. Şunu alayım. Al. Alamadım. Ha, aldım. <clears throat> Arkadaşlar ya, ben birazcık otoklikle şey yapacağım. Şöyle ben birazcık otoklikle şey yapayım işte. Kafamdan yangın var. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar geldim. Ya bu ne? Telefonla konuştum da. Oha, elli beş bin. elli beş bin. Hay. Es çerez mayonez. Protez parantez fark etmez. Sana da sokarım. Gel lan buraya. Am Piç. Piçlik köpek. Ne oldu lan? Ben de bir şey göremeyince göt oldun. Ben Tycoon'u bitireceğim, ondan sonra alacağım. Şerefsiz. Bittin sen. Sen bizi mal mı zannettin ha? Ha? Ya onu uçurdum, canına bak, minicik oldu. Arkadaşlar dışarıdan kedi miyavlıyor. İnşallah o kediye bir şey olmaz. Ben hemen bir şöyle bari şey bırakayım, para alayım. İki dakikaya geliyorum. Bizim buradaki miyav diye miyavlıyor. Vallahi bıktım ya.
Nah gelirsiniz artık buraya. Lan oğlum merdiven niye koyuyorsun? İlk önce onu koyar insan, gerizekalı. Adam tamamlamış. Potion mu lan o? Ya! Neyse dönüştüm artık. Bu ne oğlum? Ha. Şeye basınca niye hiçbir şey olmuyor? Yes arkadaşlar, o zaman hadi uçalım. Selamun aleyküm besti. Ne işe yarıyor? Sadece ne işe yaradıklarına bakıyorum. Hem tamam tamam. Tam ne işe yaradıkları şöyle. Ben gideyim şöyle. Heh, şunu. Oh yes be! Adam işte ya. Gerçek adam. Hadi uçalım. Ananı. Aç lan şu kapıyı. Kaçtı şerefsiz. Runner. Şöyle vururum ağzına ya. Yeter. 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 Bitti sen. Bittin bittin. Oh, yeter. Bittin. Sıçtım senin ağzına. Amanım. Aa yeter. Sokarım seni şeyine, gel lan buraya. Bak üç ve dört. Allah'ım yarabbim nasıl vuruyorsun? Ben neden bunu akıl etmedim? Yes! Yes!
Çabuk koş, çabuk. Boy dekorasyon, hay dekorasyonuna başlayacağım ha. Al şuradan yirmi beş bini, bunu da al. Bunu da alamıyoruz. Aga çok az bir para lazım. Koş üste, koş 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 koş. Evet geldik. Al. Ya bak. Bu ne bomba? At bombayı lan şuraya. Adam mı öldürecek? Birazcık bomba. Oha. Sis dalgası çıktı lan. Madem sen bizden çaldın, biz de, sizden, biz de sizden çalarız. Bu ne? Lighting stuff. Bu ne abi? At bakayım. Oha, çok iyi lan. Arkadaşlar buradan en iyisi şu. Light. Light. Light çok iyi arkadaşlar. Her şeyde daha iyi. Geç kardeşim. Fakirlere saygım var. Ama gelip de bir gün beni öldürürsen haram ederim abi. Heh. Hadi bay bay. Ve bitiyor. Bitiyor ve bitti. Bitti. Hadi çıldıralım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan like ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.